Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Evet, şimdi siz oyunu bilmiyorsunuz.
Limon anne.
Limon var, bardaklarımız var ve tabaklarımız var. Arkadaşlar Ela ile Efsalina da oyunu bilmiyor.
Ay şurada pembe.
Şimdi ben anlatacağım. Evet. Şimdi bardakların ve tabakların hepsini ters çevireceğiz. İçine topu siz gözlerinizi kapatacaksınız.
Tamam. Ha, anladım, böyle karıştıracağım.
Ben topu koyacağım. Hayır, karıştırma yok. Siz gözlerinizi kapatacaksınız. Topu bulamayan. Şimdi herkes bardak ve tabağı ters çevirsin. Çevirin sırayla. Kazanamayan kazanın ağzına limon sıkar, tamam mı? Dur, masamız şöyle yamuk. Onu bana ver, bende dursun bu. Ben koyacağım ya bunu.
4, 5.
5 tane. Tabak kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5.
Nasıl sığacak şimdi bunlar buraya? Ha, böyle yapalım. Koy buraya da. Ela sen de efsane gibi diz. Cezamız da bir tane limon. Tamam mı? Limonumuz da burada. Neyse, burada benim önümde dursun burada.
Ay limonu hiç sevmem. Arkadaşlar benim hiç sevmediğim şey limon.
Limon mu? Onları da ablanın önüne diz kızım. Ablanın önüne doğru diz.
Nefret ediyorum.
Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi gözlerimizi çok sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Dönün bakalım.
Topumuz burada.
Tamam. Bakma yok yok, tamam mı?
Böyle yap.
Ya Efsalina. Hangisine koysam? Bakanın ağzına ne giriyordu?
Limon. Limon.
Hayır, bakanın ağzına.
Ha.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu top... Bakıyorsunuz.
Göreyim.
Hayır canım, bakıyorsunuz. Saymam öyle.
Tamam. Ben de ablama bakıyorum.
Tamam, koydum, hadi dönün. Taş kağıt makas.
Taş, taş, kız, takas. Takas mı? <laughs> Ya.
Bir efsane. Bir tane hakkın var. Bilemedin. Çek ellerini. Bakalım. Bilemedi. Onda da yok. Ela'da sıra. Biraz önce onu <laughs> açmıştım.
Ya bunu da.
Bir daha aç. Biraz önce onu açmıştın zaten. Onda da yok. Ela çok heyecanlı. Onda da yok. <laughs> Onda da yok. Nasıl bilemezsiniz?
Bunu yaptın mı?
Evet, ablan yaptı ona. Ben söyleyemem canım, bilemem. Unutmayın kimin neye baktığını. Olmadı. Ay hadi, çok kolay bir yerdeydi ya.
Onu ben.
Bir daha bak Ela, ona Efsa bakmıştı. Dur Efsa, çek ellerini Efsoş. Hep aynı yerlere bakıyorsunuz ya. O da bulamadı. Ay çok heyecanlı. Nasıl bulamıyorsunuz?
Ha.
Ay Efsalina buldu. Top buraya düştü. <laughs> Efsoş bulmuştu. Buraya koymuştum.
Limonu ne yapayım?
Şimdi limonu ablanın ağzına sıkacaksın. Hadi bakalım. <laughs> Kafanı kaldır.
Geldi mi?
Geldi.
Tamam, ver şimdi bana. Tekrar dönün hadi bakalım.
<laughs> Ben bildim.
Sen bildin, birincisin evet.
<laughs>
Hadi bakalım kim ikinci olacak.
Kazanan ne var ki?
Kazanana ne var? Ya Efsa Lina bakıyorsun. Bakmak yok Efsa, buradan gözlüyorum seni. Bakarsan arkadaşlar görür, sana ceza verirler. Tamam dönün. Koydum. Taş kağıt makas.
Yine
Evet, taş kağıt makas.
aynısı. Taş, kağıt, makas.
Ablan kazandı. Başla bakalım. <laughs> Tamam, sıra Ela Efsa'da. Aynı koyduğum yere bir daha koyar mıyım Ela Sümeyra?
Efsane ben öyle biliyorum.
Hadi bakalım. Olmadı. Ay Efsa Lina yine buldun. Ya ne çabuk.
<laughs>
Ya Ela Sümeyra. Ela Efsa Lina iki kere yendi. Otur sen annem, ben veririm, otur.
Kafayı yiyeceğim.
Hadi ver, koy bakalım. 1, 2, 3. Çok sık çok sık çok sık. <laughs> Geldi mi?
Geldi. Azıcık geldi bu kadar.
Tamam ver, ne kadar olduysa artık. Hadi bir daha dönün arkanızı.
Çok eğlenceli. Ben de iki oldu ben de.
Bakmak yok ama. Evet, bakmak yok ama. Kazanana da bir sürprizim olabilir. Tamam dönün. Taş kağıt makas hadi. Ben çok heyecanlandım Ela Efsa. <laughs> Ela kazandı. Başla bakalım. Ela bu sefer kazanman gerekiyor. Hadi. <gasps> Hemen buldun.
Tek atışta.
Bakmış mıydın?
Ne?
Bakmış mıydın?
Hayır bakmadım.
Hemen buldun.
Tek atışta.
Evet, ilk atışta buldu. Al bakalım limonu.
Böyle hemen bir bak.
Efsa'nın yüzü bozuldu. <laughs> Deminden beri sen sıkıyorsun ama limonu ablana. Ela ne yapıyorsun? Kardeşine. Şaşırdın herhalde.
Yok.
Kaldır kafayı Efsoş, kaldır. <laughs> Çok mu kötü?
İki tane verdi ya.
Ver. Olsun, Ela alıştı bak, limon yiyor nasıl. Verin topu. Şimdi Ela şey yapalım. Bir dönmeyin dönmeyin. Şunları biraz karıştıralım. Bardaklar ve tabaklar biraz karışsın. Bardaklar biraz o tarafa gitsin. Biraz o tarafa gitsin. Öyle karışsın değil annem. Biraz şunu mesela buraya koy. Bunu buraya koyalım. Hı, tamam oldu şimdi. Tamam. Dönün bakalım arkanıza. Böyle daha iyi oldu. Hı.
Oy şu düştü.
Tamam dön hadi. Hazır mısınız?
Evet.
Bakan cezayı yer. Dönün. Taş kağıt makas. Bakalım Ela 2 mi olacak? Efsane 3 mü olacak? Ela kazandı. Efsa sen de hep aynı şekilde yeniliyorsun annem ya. Ela bir. Aa, nereye koyduğumu unuttum. Nereye koyduğumu unuttum. Hemen buldun Efsalina. Al bakalım Ela 3 kere yendi seni Efsane. Sen zaten alıştın artık şu an limona.
Çok sık Efsa ablan çok sevdi limonu. <laughs> Tamam. Tamam tamam yeter. Ver.
Burnumun içine girdi.
<laughs> Burnuna kadar sıkmışsın limonu.
Şurada. Bak anne bir sıktı burama böyle girdi.
Ver bakalım. Annem bilekliğin düştü yere.
Hı? Ya.
Dönün arkanızı. Dur ablam bilekliği düştü, onu alsın.
Nerede? Arkadaşlar bilekliğimde de Hande yazıyor.
Annesinin adı. Hadi dönün bakalım.
E de var anne bizimle.
Evet. Efsa, Ela.
E Elif.
Evet ama artık dönmelisin.
E Ece.
Tamam hadi dön artık. Bakmak yok. Dönün. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Ha, sen tabakları koymuş. Burada.
Ya görünüyordu. <laughs> Tam kapanmamıştı Ela, ondan tabaklara koymuyordum. Efsane hemen fark etti. Sen fark edemedin. Ela şu an çok mutsuz. Çok üzgün Ela şu an. 4 kere yenildin Ela Sümeyra. Bu nasıl bir oyun? Her yerine sıçradım. <laughs> Çünkü niye biliyor musun? Kafanızı kaldırmadığınız için suratınıza geliyor. Ver bakalım. Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Tamam. Şey yapayım mı? Top yerine limonu koyayım mı tabakların altına? Çünkü top sığmıyor.
Evet, evet.
Tamam hadi dönün arkanızı.
Topu ne yapacağız?
Ver bana.
Ceza ne olacak?
Ceza gene limon olacak ama limon saklayacağız. Limon küçük ya.
Hı hı.
Ela Sümeyra gözlerini kapat kızım.
Tamam.
Ben sizi izliyorum buradan. Koydum. Taş kağıt makas. <gasps> Ela bu sefer senin yenmen gerekiyor. Hadi bakalım Ela başla.
Şimdi kes.
Sıra Efsoş'ta. Olamadı. Heyecanlı mısınız? Hiç tepki vermiyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Efsa bir şok içinde.
Çok meraklıyım.
<laughs> Yavaş. Hep aynılarına bakmayın. Biraz farklı yerlere doğru bakın. Ulan bütün tabakları denediniz resmen ya. <laughs> Ve yine Efsa Lina buldu. <laughs> Efsa buldu yine. Ela kafanı kaldır annem. Kafanı kaldır. Heh.
Aa,
Tamam. Ver şimdi oldu. Son bir el daha oynuyoruz.
ben
Bu sefer kazanman lazım Ela Sümeyra, tamam mı?
anne çok oynayalım.
Ya o kadar da değil.
Hayır.
Dön arkanı.
Çok oynayalım.
Bekleyin. Bakan kaybeder. Bakan kazanamaz. 1, 2, 3 başlayın. Taş, kağıt, makas.
Ya.
Ela <laughs> Efsa yendi. Hadi başla bakalım.
Yandı.
Bakalım yine bütün tabakları deneyecek misiniz yoksa tekte mi bulacaksınız? Ya Efsa biraz önce koydum oraya. Orada tabii ki olmaz.
Bulamadınız, bulamadınız. Yine yok. Yine yok. Yine yok. Ya yavaş olun, ne yapıyorsunuz? Ela sen niye bulamıyorsun biliyor musun? Hep baktığın yerlere bakıyorsun çünkü.
Ama ben baktım.
Ona baktı kardeşin. Yine Efsa buldu. <laughs> Annem sen hep baktığın yerlere baktığın için bulamıyorsun. Kalk hadi. Efsane seni hep...
Ben anne bundan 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 bundan
Buraya kadar geldin sen, buraya kadar ama buraya gelince gittin bir daha bunu açtın. Ben bekledim buradaki bardağı açacaksın diye ama açmadın.
bundan kesin
Sen hep açtığımız yerlere baktın. Efsa'nın açtığı yerlere baktın.
Buraya açtım, buraya baktım.
Evet, oraya Efsa bunu açtı. Tekrar sen bunu açtın. Hadi sık bakalım. Ela limoncu kız oldu zaten. <laughs> Yapma ablana. Tamam hadi kalk.
Kabuğu düştü.
Ay kabuğu mu geldi? <laughs> Ver bakayım.
Elime de düştü.
Kabuğu geldi Ela'ya. Tamam. Bu son elimiz artık, tamam mı?
Hayır, iki.
Ay yoruldum artık ben. Şimdi bu limonu hep ablan yedi limonu.
Hayır. Bu sefer sonra ben karıştıracağım.
Hayır canım, öyle haksızlık olur. Ablan ne yap, nasıl olacak sen bilirsin o zaman. Bakmayın. Bakmak yok. Bakıyorum, sizi izliyorum şu anda. Gözde Ela koydum. Taş kağıt makas. Hep Ela taş kağıt makasda sen yeniyorsun ama oyunda Efsane yeniyor. Başla bakalım. <laughs> Efsa yine bulursan çok komik bir şey olur şu anda. Ela iyi izle, hangisinin açılıp aç. Aha. Buldu Ela Sümeyra. <laughs> Hazır yatmış Ela, sık yattı.
Ya
<laughs> O kadar çok sıkma ablası, ver bakalım limonu. Ne oldu? Sevmedin mi? Şimdi kim kazandı oyunu? Efsane kazandı. Görüşürüz.
Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için abone olun. Görüşürüz.
Sen de söyle.
Görüşürüz.
Hayır ya, öyle söyleme. Ablan söyledi ya, hayır.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, hoşçakalın.